Evet, sizin alkışlarınız gene devam edecek bu konser boyunca. Ama şimdi Reklamlar.
Reklamlar.
Bu adamı tanıyor musunuz?
Kiracım Şener.
Sizi bile Şener'im diye kandırmış.
Aa, öyle demeyin evladım. Çok temiz çocuktur.
Peki bu temiz çocuk burada ne demek istiyor?
Artık ay başında maaşıma dokunmuyorum. Ancak gerektikçe çekiyorum. Çünkü Pamuk Bank'ta yatırım hesabı açtım. Yatırım fonlarında param durduğu yerde para kazanıyorum.
Bu kızla durum ciddi galiba.
Teyzeciğim kızı boş ver. Bu yatırım fonu ne demek?
Güvenli yatırım demek. Bu fonlarda hazine bonosu var, devlet tahvili var, repo var.
Üstelik şubeye de gitmiyorum. Yatırım fonlarımı istediğim Bank 24'ten alıyorum. Geçen hafta 7 milyonluk fon almıştım. Şimdi tık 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 satıyorum. Bir haftada bile kazanıyorum.
Koskoca cinayetin 7 milyon liradan bahsediyor.
Pamuk Bank yatırım fonu bu. 7 milyon da olur, 5 milyon da olur. Bank 24'lerden gece gündüz yatırım fonu alırsın, satarsın. Anahtarı burada. Bu cinayet ne ki?
Buyurun. Emredersiniz komiserim. Artık cinayetini yakalayabiliriz. Sağ kolu dün gece konuşmuş.
Muhlis öttü ha. Buradan tüymek lazım. Benim polisle ne işim olur Bihter Hanım? Tamam, evde konuşuruz.
Hazır. Eller yukarı.
Pamuk Bank Bank 24 kartınızla yatırım hesabınıza kolayca ulaşabilirsiniz. Bankanızdan daha fazlasını isteyin. Pamuk Bank. Genç Pamuk Bank.
Ben bu suratı bir yerden hatırlayacağım ama nereden?
Beko elektrikli süpürge uzayı bile silip süpürür. Beko bir dünya markası.
Her günün tadı başka, Adı Knorr. Et suyu, tavuk suyu.
Dağ gibi bulaşık ama içiniz rahat. Süz, alkolsüz. Bulaşıkları gıcır gıcır yapar, hesaplı yıkar. Alkolsüz Süz, yeni hesaplı gücünüz.
Sağ olun.